De YouTube videomuz, oyunumuz devam ediyoruz. Hayır. Arkadaşlar benim hesabım çalındı. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Hesabımı çaldılar. Gitti o kadar emek diyeceğim. Ama bugün <laughs> Ömer yanımda sürpriz. Elifçik yanımda sürpriz.
Oh.
Bastım onları arkadaşlar. Ömer bir şey demek istiyor musun?
Bilmiyorum ki oğlum.
Senin diyeceğin şeyi ben ya. Niye bilmiyorum? Elif sen niye ne demek istiyorsun? Elif de kesin bilmiyor.
Üf yalnız karakter çok yakışıklı.
Kanka sen bir de benim karaktere suratına bak. Fıstık fıstık bak bak görüyorsun.
Uy.
Sigma işte oğlum. Sigmalık böyle bir şey.
Tıkla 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 tıkla. Lan.
Ne oluyor birader?
Yüzün değişiyor. E, <coughs> Kanka senin karakter koronavirüs geçiriyor.
Ne oluyor? He, korona.
Ver.
Şimdi basalım. Ha, katil kim oynuyor? Katilim. Tak. Öldürdüm.
Uy.
Abi çok kötü kastı. Benim tablet biraz yavaşladı niyeyse ya.
Video tamamlandı. doksan altı edit doksan altı.
O ne lan? Amin amin. İnşallah.
Kanka salata gömsene salata.
Arkadaşlar lan benim yatak nerede?
Salata göm.
<laughs>
Yatağı çalmışlar.
Aa.
Hem hesap hem yasak.
Şimdi mobilyaya gir. Mobilyada bir şey olmayacak. Gelişimlere gir. Enerji. Yüzde yüz enerji var. Oha, bin abone kazandık.
Uy.
Ömer ses.
Kanka keşke şey olsaydı ya. Bir abone plaketi, iki abone plaketi diye diye gitseydi.
Hayır, hayır. Nerede lan yatak?
Sen de elli üç. Aha. Ama odun yasak lan bu. Odun, odun, odun.
Yok yok. Minecraft'taki ev yatak var ya, aynısı.
Aa evet.
Aa.
Şaka bakın. Kanka şimdi canlı yayın yapsana.
Çekil bakalım şuradan.
Hmm.
Kanka sen YouTube'da şey gördün mü? Bir tane abi sevgilisiyle buluşmaya gidiyor. Kardeşini götürmek zorunda bırakıyor. Kardeşi masanın altına saklanıyor. Kızı gördü ya. Hemen kalkıyor bak böyle yapıyor. Böyle yap. Çak bakalım sen şuradan. Selamun aleyküm yapıyor. Onu biliyor musun sen?
Evet.
Bilmiyor.
Biliyor var.
O zaman Elif bilmiyor.
Abi.
Bilmiyorum.
Bilmiyor.
Ulan videodayız biz.
Aa iyi tuş gelmiş.
O çarpı iki nokta com nokta tr
iki çarpı dört kaç eder?
on sekiz. Benim dükkan.
sekiz eder.
Sekiz.
Kanka bizim şey gene koronavirüs geçir. Şahane.
Eh, bahane. Bahane.
<laughs>
Peki.
Adam beş milyon olmuş.
Oha.
doksan dört virgül üç.
<laughs> Allah.
Aha.
seksen virgül dokuz.
Bunu ben tıklayayım.
Ben tıklıyorum.
Tıkla tıkla. Ah be.
Kanka değil, ben Switch'i televizyon bağlama eş eşyalarını da getirdim.
Oo.
Maç yaparız. Elif de gelir.
FIFA iki bin yirmi sekiz.
Böyle.
FIFA iki bin yirmi sekiz milyon.
Kanka yirmi sekiz milyon çıktı mı?
Bir şey videodayız, haberin olsun. Allah. Ya.
O inşallah televizyona gitmez Elif.
Nasıl
Uy! İzleme rekorunu geçti.
Kan.
Oha bir de çıkacak.
Kan. Kan.
Hı hı.
Oha!
Kan.
Ne var?
Ne?
Televizyon gitmesin dedim ya.
Be be be.
Televizyona.
<laughs> Kırıldı mı? Ay benim sesim geldi.
Ömer seni özlemişim lan.
Var.
Böyle
Dur şimdi. Sen tıkla.
Bingo bingo. Aa, Corona. Baba gülüyor, gülüşü bak.
Baba gülüyor beyler.
Tipi böyle kaldı.
Muhteşem.
Dur.
Heh, düzeldi.
Ben okumayı biliyorum.
Muhteşem. Muhteşem dedektif. Dur sonuncusuna ben tıklayayım bakalım.
Ya.
Heyecanlandım biraz.
Dur bakalım.
doksan beş mi? Pardon doksan dokuz.
Ömer ne olur. Ömer!
Koç.
İkimiz de aynı tutturduk.
doksan beş otuz sekiz.
seksen ya. Orada kırk altı tutturdum ya. Hep Elif yüzünden.
kırk mı?
Eğer doksan olsaydı ne olurdu?
Uy.
Herhalde bayağı fazla olurdu.
Hep Elif yüzünden değil mi?
Uy.
Harbi ya, elim dikkatimizi dağıtıyor.
Elif onu bırak.
<laughs>
Oha! Dur rekoru
La, bu ne? Bozuk kim? Bozuk geldi.
rekoru geçer mi?
Bozuk geldi.
Bozok.
Kan.
Kanka bu Survivor'daki bozok olmasın lan.
Ben değil. Benimle aynı.
Survivor All Star iki bin yirmi dört. Birazdan T V sekizde.
Ne yapıyorsun kan?
Dırırı.
Darani nani narani narani. Sıkıcı falan bunları sil. Bu çok eğlenceliydi demiş birisi. Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Karşı.
Aras karga aç kapıyı.
Karşım.
Şimdi sen tıkla sen tıkla.
Şahane.
Adam yüz trilyon.
<laughs> Adam yüz trilyon olmuş.
<laughs>
Nasıl bir? Oha şeye bak.
mister Beast. mister Beast'i geçmiş. Keşke ben de geçebilsem.
Bak.
Gerçi ben geçmiştim.
Birincisini sen yap, ikincisini sen yap, üçüncüsünü ben yapayım.
Elif hiç yapmadı ama.
Mükemmel yetenek. Çünkü elim beceremez. Elim bir yapar muhtemelen.
Aynen.
<laughs>
Abartma. Kes.
İyi.
Kes. Kes. Kes.
Hop, hayır ya, çok kötü yaptım.
<laughs> yetmiş iki. Ben de yapacağım.
yetmiş iki mi? yetmiş iki ya, hay Allah.
Elif senin okumana ben.
<laughs> Okumama mı, sayıma, saymama mı?
<laughs> Robot hatta. Aa, şehre robot saldırıyor.
Ya Hamza, Hamza
Hayır hayır.
Bana ne?
senden daha iyi sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yüz milyon.
Oğlum izlenme rekorunu geçecek.
İzlenme rekoru on dokuz bin. yirmi bin oldu, geçti.
Evet geçti.
Normal.
YouTube.
YouTube'un içinde YouTube'luk yapıyoruz.
Çok mantıklı.
Uy.
Evet.
Ama Elif'ten çok mantıklı.
Aha yeni geldi. Bu, bu lan. Ne?
Elif'ten de mantıklı hem de. Kanka o değil de benim karne notum yüksek gelirse babam bana yirmi binlik bilgisayar dizecekmiş.
Muhteşem.
Uy.
Tabii o da yüksek gelirse.
Uy doksan altı.
Ben de yaptım.
doksan üç şimdi lan.
Ben de yaptım, ben de yaptım, ben de yaptım, ben de yaptım.
Ya sen yapsın. Hadi. Ah be elli dört.
Kay senin ben senin şansına ben senin dokundun iyi oldu bak.
Ah seksen üç oldu en azından. İyi. seksen üç iyi. Sprint.
Kanka o değil de hani ben Bafra'dan mavi topumu götürmüştüm ya.
Bu. Evet.
Onu geri getirdim.
<laughs>
Bırak bıraktır. Oğlum benim eve birileri girip geliyor ya. Hırsızlık yapıyorlar.
E sen de evden çıkmıyor.
Bozok geldi az önce. Survivor All Star'daki Bozok geldi az önce.
Ula hamsiye tuttum seni seni.
Arkadaş, ay.
Kanka Trabzonspor Fenerbahçe'de izledin mi? Birbirlerine girdiler.
Ha, Trabzon'un taraftar bıçak getirdi. Bıçakla sahaya atladı.
Valla.
Evet.
Yemin et.
Valla.
Kanka en azından kanka Fener'le Ba-
Uçağı nereden bulmuş ya?
Kanka.
Kanka, sizi öldürürüm.
Ben sana bakarak Ömer'e dedim ama. Ha. Ben sana kanka değilim çünkü. Valla.
Kanka olacaksın.
Oğlum yemeği çok az.
Ay.
Ha yok yemek değilmiş o enerjiymiş.
Hadi. Hadi uyuyor.
Hadi uyu. Video kalsın.
Evet geldik.
Kanka o değil de facecam açayım mı? Bir sonraki.
Fe Feski mi ya?
Şurada yüzümüz, buradan yüzümüz gözüküyor, şurada gözüküyor.
Valla.
Olur belki yüzümüz.
Aç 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 aç.
Belki de diğer videoda.
Oğlum,
Çöp. Sensin lan çöp.
hiç komik değil. Senin en kötü kes lan. En kötü YouTuber'sam niye o zaman on dört bin abonem var? Mantıklı.
Hmm. Mantıksız.
Çünkü Elif'sin. Ve mantığın yok.
Kanka sadece el sallıyoruz fark ediyor musun?
Aa! Elif ameliyatlıyım ben. Kafam iyi.
Çık çık.
İşte diyor ne ala helal.
Hadi. Aa iyi çıktı abi.
Ben yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Uy.
Ben de yapacağım.
Adam yüz K olmuş. <laughs>
Hepsi yeşil.
O seksen dört.
Hey.
En azından Elif'ten daha iyi.
Mister Bombastic. Mükemmel yüzümüz.
Kafasını kafanı kırarım bak.
Yalnız Ömer ben videoları bir karar aldım. Çok uzun kesmeyeceğim, öyle çok izlenmiyor.
Yani biraz on yani yardırdı adam.
Oo.
Biraz videoyla ilgilenin ya.
Geçti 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 geçti.
Ne?
Biraz videoyla ilgilenin.
Oha.
Biz kimle konuşuyoruz acaba Elif? Videoyla videoyu izleyenlerle konuşmuyoruz mu?
Benle, senle, şunla, bununla.
Bu sefer de bunu yap.
Yalnız beş tane. Aha.
Nice.
Kaç? Aha altmış, yüz otuz bir biri şeyler izleniyor.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Bir money, bir para yolladı biri. Chat'te altı yüz kişi var, çok iyi. Buna basmayacağım, orada tuzak var belki.
Herkes ha ha bir şey bir şey. Bir dolar.
Ne oldu?
<laughs> Bir dolar.
Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun.
Canavar gitti. Kötü.
Kendinize iyi bakın.
Ha birileri giriyor.
Görüşürüz. He, hey sen abone olup like atmadın mı? Şimdi tam sırası.